Gizem, şu anda hiç konuşacak durumda değilim.
Seninle konuşmaya hevesim yok zaten. Sen dik kafalı, acımasız bir adamın tekisin. Çok kalın kafalısın Şevkat, çok kalın kafalısın.
Ne diyorsun kızım, ne bağırıyorsun ya?
Esin'in telefonu açıktı. Esin'e nasıl bağırdığını, neler söylediğini hepsini duydum.
O da benim kara kartalımı kırdı ama.
Ya o kırmadı. Ama o karşı yere düşürüp kırmış. Esin seni tavayı eve bırakırken görmüş. Şimdi Şevkat benim kırdığımı düşünecek dedi. Bibloyu yapmaya çalıştı, beceremedi, sinirlendi, fırlattı. E haklı çıktı işte Şevkat. Sen de hemen onun yaptığını düşündün.
Ama gözümle gördüm. Kapıyı açınca ayaklarımın dibinde parçalandı.
Demediğini bırakmadın kıza. Sen de Esin'i biblo gibi parçalayıp attın. Duydum hepsini. İyi misin şimdi? İçin rahat etti mi?
Ne yaptım ya?
Esin'e çok büyük haksızlık ettin Şevkat. Şimdi sen yapıştırabilecek misin o kırdığın kalbi?
İyi bari döneyim de bir gönlünü alayım ben de kızın. Aferin sana Şevkat. Beğendin mi lan yaptığını? Ulan o kız seni sevmişti, sevmişti be. Sen ne yaptın? O narin kızı hüngür hüngür ağlattın. Ulan keşke hiç yaşamasaydım da şu kızı ağlatmasaydım. Vallahi billahi keşke hiç yaşamasaydım lan.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Birader ne ayaksın sen?
Lan Mişo, senin bu kılığın kıyafetin ne oğlum? Senin dükkanda olman gerekmiyor mu? Ne işin var burada?
Tut bakayım şunu. Sen benim adımı nereden biliyorsun lan?
Ne biçim konuşuyorsun lan sen benimle? Vallahi tokadı çakarım ha.
O biçim konuşuyorum. Var mı olan? Sana özel bir şekil mi lazım?
Sakin ol. İçeriden yeni çıktın zaten.
İçeriden yeni mi çıktı? Ne içerisi la bu benim dükkanda çırak, yumurtacı bu.
Bu adam kafayı yemiş. Ne yumurtası?
Oğlum delirtme beni. Kimsin? Ne ayaksın sen? Deldirme bana kendini.
Bıçak falan taşıyor yanında. Aşağı mahalledeki serserilere uydu, geceleri gelmiyor. Serseri olacak bu çocuk, hapislere düşecek.
Sen hiç merak etme Fatma abla. Ben onunla ilgileneceğim. Sahipsiz bırakmayacağım sokaklarda.
Sağ ol Şevkat, Allah razı olsun senden.
Yürü gidiyorsun.
Şevkat! Hayırdır? Sen kimin elinden kimin adam?
Kaybol lan. Oğlum bana bak. Seni bir daha uyarmayacağım. Bu mahallenin sınırları içinde bir daha görürsem bu sefer öldürürüm, haberin olsun. Kalk. Kalk. Şu gözlerinin haline bak. Bir şey mi kullanıyorsun lan sen? He? Bu ne? Bıçak ha. Ne yapacaksın aslanım bununla? Cinayet işleyip hapislerde mi sürüneceksin? Ya da biri gelecek sana takacak, geberip gideceksin ha? Özenme aslanım böyle şeylere. Dışarıda senin gibi kopuk çok var. Böyle takılırsan bir gün bu çöplüğün dibinde senin leşini bulurlar, gömerler. Ondan sonra da kimse hatırlamaz. Arkandan da sadece o zavallı anan ağlar. Bundan sonra benim yanımda çalışacaksın. Benim çırağım olacaksın. Adam olacaksın, adam. Anladın mı beni?
Tamam usta. Kimsin lan sen? Beni nereden tanıyorsun?
Allah Allah. Ya hakikaten böyle bir şey olmuş olabilir mi ya? Oğlum sen şimdi Şevkat Yerimdar'ı tanımıyor musun ya?
Soyadını yerim lan senin. Duydunuz mu lan? Yerimdarmış soyadı. <laughs> Defol git lan.
Al lan! Oğlum bak yazık etmeyin kendinize, dağılın. Dağıl!
Lan nereye gidiyorsunuz?
Bir daha elinde bıçak mıçak görürsem kemiklerini kırarım senin, haberin olsun ha. Al şimdi onu oradan. Al! Kapat. Yürü. Yürü.
Nereye gidiyoruz ya?
Delirip delirmediğimi anlayacağız, yürü.
Kolay gelsin Kazım.
Eyvallah Miço.
Kazım. Ne yapıyorsun oğlum sen? Kimin arabası bu?
Hayırdır Miço, akraban mı?
Vallahi ben de tanımıyorum. Beni de esir aldı ya.
Ne diyorsun lan sen? Tanımadın mı oğlum beni?
Vallahi kardeşim bana bak, işim var gücüm var. Şu arabayı yarım saatte sahibine teslim etmem lazım.
Peki hamam ne oldu oğlum?
Hamam mı? Sen beni bu kıyafetle gördüğünde hamamım mı var zannettin?
Ya Kazım ne saçmalıyorsun lan? Senin hamamın var ya oğlum mahallede. Ben kendim biliyorum kaç kere beni keseledin. Sen bizim mahallenin hamamcı Kazım'ısın. Mahalle ne oldu? Diğerleri ne oldu? Marika abla, Niko, Bahar, Selo.
Lan bu bizim bütün eski kadroyu biliyor.
Vallahi kardeşim Bora Teker geldi, bütün mahalleyi satın aldı.
Bora mı?
Yine mi peyda oldu la o bebe?
Ya arkadaşım, kimsin nesin bilmiyorum ama o saydığın isimlerin çoğu bu mahalleden gittiler. Selami de rahmetli olduktan sonra mahallenin tadı tuzu kalmadı kardeşim.
Nasıl la? Selo öldü mü lan? Nasıl öldü la? Ölemez. Nasıl öldü?
Trafik kazası geçirdikten sonra hastaneye götürdük. Kan bulamayınca rahmetli oldu kardeşim. Ha! Hemşire hanım, kan buldunuz mu?
Maalesef aranan kan bulunamadı. Hastanın kritik durumu devam ediyor.
Ne yapacağız ya?
Bir dakika. Tamam. Tamam hatırlıyorum. Hatırlıyorum o kazayı ben. Ben de hastanedeydim o sırada. <sighs> Sağ olasın. Eline sağlık hemşire hanım. Ben bunu tamam hallettim. Haftaya falan bir daha beni çağırma. Bu zaten yavaş yavaş kendinden geçer.
Tamam, geçmiş olsun.
Sağ ol. Hoppala oğlum abartmayın lan, alt taraf pansumana geldik. Bütün mahalle gelmişsiniz.
Yok usta, senin için gelmedik. Selam abi kaza yapmış.
Ne diyorsun lan sen?
Durumu çok ağır. Acil kan bulmamız lazım.
Kan, kaç derece, hangi grupmuş kan?
Sıfır negatif Şevkat.
Tam benim grup. Benim, hadi verek. Gel. Ne dur doktor. Doktor bey.
Burada, burada.
Bu nerede kan lazım?
Bu taraf, bu taraf.
Nerede?
Burada. Ben haber vereyim. Hemşire hanım. Hemşire hanım.
Olamaz. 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 Nasıl yani ya? Şimdi benim damarlarımda bu at ağzının kanı mı var lan? Allah'ım keşke bıraksaydınız geberseydim la.
Konuşma lan. Sana kan verdim diye bir gofletle bir meyve suyu verdiler. Bu kadarlık adamsın sen işte, anla artık.
Şeva, bebişim. Allah razı olsun lan. Sen bana kanı vermeseydin var ya, bana pamuğu tıkamışlardı <laughs> çoktan.
Rahat ol kardeş. Bizden önce ölmek yok.
Vallahi Selami, hayatını Şevkat'in kavga etmesine borçlu. O tam zamanında pansumana gelmeseydi var ya çoktan sana o pamuğu.
Çok sağ ol Kazım. Çok açıklayıcı oldu yani.
Nasıl ya? Olamaz oğlum. Ben kan verdim ona. Ben kendim bizzat kendi damarımdan verdim. Ölemez lan o.
Ya hasta mısın kardeşim ya? Kan bulamadık, rahmetli oldu ya.
Allah'ım ne oluyor lan? Deliriyor mu ben? Ne oluyorum ya? Dileğim gerçek mi oldu? Ne oldu? Ben yaşamıyorum mu hakikaten şimdi ya? Şimdi nasıl yani? Cevdet Bey bütün mahalleyi sattı mı yani?
Vallahi biri bütün mahalleyi kandırdı. Cevdet Bey abim de satmak zorunda kaldı.
Kim hangi?
Tanır mısın bilmem. Cuma.
Bizim tesisatçı Cuma.
Ha.
Yürü la gidiyoruz. Yürü. Yürü kırıtmadan yürü.
Bir avuç kalmış Balat halkı. Size 3 gün müsaade ediyorum. 3 gün içinde komple boşaltacağınız gideceğiniz buralardan, tamam mı? Anladınız mı beni?
Lan Cuma!
Ne oluyor lan?
Lan Cuma! Ne yaptın lan sen?
Ne yapayım ben be ya? Sen de kimsin? Ne oluyor be ya? Yemin ederim Bora Bey'e söylerim seni parça pinçik eder. Ben burada boşalttım ev başına para alıyorum. Sen ekmeğime mani mi oluyorsun bakalım benim ha?
Ulan sen ne hain adammışsın be. Ulan insan mahallesini, arkadaşlarını böyle satar mı lan?
Ay! Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun sen Allah'ını seversen? Ben de çok mutlu muyum sanıyorsun ha? Ben de mutlu değilim. Para içinde yüzüyorum ama var yemez amca gibiyim be ya. Benim de zaaflarım var. Ne yapayım ben? Para için yapıyorum bunların hepsini. Beni engelleyecek bir kişi bile çıkmadı karşıma be ya. Aldım yürüdüm ben de. Oysa ki o küçücük dükkanımda ne kadar mutluydum.
Oğlum bana bak. Birini kazıkladığını, dolandırdığını duyayım. Vallahi bak o taşları sana teker teker yuttururum ha. Ulan! Oğlum, uygarlık geometriyle kuruldu la. Sen doğruyu düzgünü reddediyorsan defol git ormanda yaşa.
Ama artık çok geç. Parayla zehirlendim ben. Bunun tedavisi yok. Çekil önümden de işimi yapayım bakayım. Hadi bakalım. 3 gün kaldı ha, 3 gün. 3 gün sonra hadi bakalım toparlanın gidin. Aç bakalım yavrumu yolu. Aç bakalım canım. Aç bakalım. Sarı kanarya hem gözü bakmayın bakalım. Aa.
Niko. Niko çözer bu işi. Gel lan buraya. Niko nerede? Niko nerede? Niko nerede? Yürü. Yürü Niko'ya götür beni. Yürü. Yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.